Canlı yayınları izlemişseniz Brawl Stars Kupa Kasma Challenge'ında kırk günde kırk bin kupa hedefi koymuştum. Bugün sizlerle beraber birinci günün analizini ve özetini yapacağım. Herkese şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar bir de abone değilseniz abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Teşekkürler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu hesabım yeni. Daha önceden bu hesapta çok fazla oyun oynamadım. Sadece elim alışsın diye birkaç oyun oynadım. Bin kupa falan kastım. Ama bundan sonrasını sizlerin gözlerinizin önünde oynayacağım ve göreceksiniz sıfırdan kırk bine kupa nasıl kasılır, nasıl adım adım ilerlenir, bunları hep beraber göreceğiz. Bir de arkadaşlar bazı kahramanlar var ki onları özellikle oynuyorum. Çünkü e, hepsinin oyun alanları farklı. Kapalı alanlarda e, böyle yakın mesafeli, yakın vuruşlu kahramanlar, duvarların üzerinden füze atabilen, roket atabilen, dinamit atabilen, e, hasar yap atabilen karakterler oynuyorum. Açık alanlarda ise böyle uzun menzilli, yanına kahraman yaklaştırmayan, karakter yaklaştırmayan kahramanları oynamayı tercih ediyorum. Nedendir deseniz çünkü açık alanlarda uzun menzilli hasar kahramanları aldığınız zaman kazanma ihtimaliniz daha çok artıyor. Mesela ben bu oyunda Penny'yi oynuyorum. Kapalı alanda bakın arkadaşlar. Kapalı alanda Penny'yi oynamanın ne kadar yanlış olduğunu, daha doğrusu yanlış demeyelim de tek başına olduğunuzda daha rahat oyun kazanmak istiyorsanız kapalı alanlarda böyle hasarı uçuk uçuk olan ve kendini koruyabilen, ka- kaçarken de kendini koruyabilen bir kahraman almanız lazım. Durduk yere ateş eden kahraman alırsanız oyunları kaybetme ihtimaliniz daha yüksek. Şu an Penny ile oynuyorum. Gördüğünüz gibi açık alanda düş-, düşmana uzaktan ateş edebiliyorum. Ne güzel rakibi püskürtüyorum bakın gördüğünüz gibi. Yani rakibi püskürtmek gerçekten e, hasar kahramanlarında çok önemli. Eğer rakip size yaklaşıyorsa sizi düşürme ihtimali çok yüksek. Çok büyük bir ihtimal sizi düşürecek yanınıza sokulduğu zaman. Çünkü savaşçı tank kahramanları yakın mesafeli ve canları yüksek olduklarından dolayı sizleri yanınıza yaklaştığı zaman hasarı yüksek olup sizleri çok rahat bir şekilde düşürebilir. Ama siz açık alanlarda pozisyonunuzu korursanız daha rahat bir oyun kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yakın mesafeye girdiğimde Penny ile oyunu kaybettim. Birinciliği alabilirdim ama alamadım. Çünkü kahramanın dibine girdim. Siz, size nasıl oynanmaz diye gösterdim. Bir de şimdi daha kapalı alan tercih ederim. Daha kapalı alanda oynadığımız zaman Penny'yi kazanma ihtimalimizin, hayatta kalma ihtimalimizin ne kadar düşük olduğunu göreceksiniz. Açık alan olsa belki bu kadar fark yemeyiz. İzliyoruz arkadaşlar şimdi Penny ile. Bakın karşıda hep yakın kahramanlar var. Yakın dövüş kahramanları var. Penny uzak dövüş kahramanı, menzil lazım ama burada menzil e, şey alamıyoruz. Açıyı alamıyoruz. Bundan dolayı çok rahat bir şekilde düşüyoruz. Bakın arkadaşlar. Birazdan ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. İzleyelim maçı. Bakın arkadaşlar adam aramıza girdi, üçümüz de kesti. Görüyor musunuz? Ama açık menzil olsaydı, rakip bize yaklaşmaya çalışsaydı o zaman onu hasar vererek düşürme, düşürürdük. Ama alan dar olduğu için, mesafe yakın olduğu için çok çabuk bir şekilde düştük. Bu oyun tarzı, bu oyun stili böyle. Brawl Stars'ın oyun stili böyle arkadaşlar. Doğru kahramanı doğru yerde alırsanız, doğru takımı kurarsanız, doğru kompozisyon oluşturursanız gerçekten başarılı, güzel bir oyun ortaya çıkarmış olursunuz. Ben bunları, bu kriterleri göz önüne alarak kupa kasmayı tercih ediyorum. Siz dilerseniz istediğiniz gibi kupa kasabilirsiniz. Ha, keyfine oynarsınız. Daha zor kupa kasarsınız ama keyif alırsınız oyunlardan bu sefer. Ama ben challenge koyduğum için kırk günde kırk bin kupa kasmak kolay olmadığı için böyle bir seçeneği takip ediyorum.
Kol muydu bu kahramanın ismi? Kol oynuyorum arkadaşlar. Kendisi şöyle söyleyeyim, kapalı alanlarda oynayabilecek nişancılardan bir tanesi. Niye derseniz çünkü kaçarken de hasar verebiliyor ve hasarı inanılmaz yüksek. Bakın arkadaşlar, hasarı inanılmaz yüksek ama ben burada oyun stilini değiştirerek dibine giriyorum. Dibine girdiğim için de nişancıyla nasıl oynanılmaz onu gösteriyorum. Çünkü tank kahramanın dibine girerseniz sizi çok kolay bir şekilde düşürür. Doğru oyun nasıl oynanır? Birazdan ha, bu oyunda göstereyim sizlere. Doğru oyunu bu oyunda sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bakın bırakmışım birbirlerini yesinler. El Primo var karşımda. Primo. Gerçekten Primo'nun dibine girdiğiniz zaman sizi duman eder. Kol, kolu duman eder. Yaklaştırmamaya çalışıyorum bu sebeple onu. Bakın arkadaş, kendisi yaklaşmaya çalışıyor ama yaklaştırmamaya çalışıyorum. Çünkü bana yaklaşırsa vuracağı hasar çok yüksek. Bu sebepten onun yanına yaklaşmamaya çalışıyorum. Benim kaçma yeteneğim yok. Kaçma yeteneğim olmadığı için dibime girdiği zaman kendimi savunamam ya da kendisinden kaçamam. Kaçamayacağım için de çok kolay bir şekilde ona yem olurum. Yem olmamak için ona yaklaşmamaya çalışıyorum. Siz de arkadaşlar çalları kontrol edebilirsiniz. Ben böyle kapalı alanlarda veya da başka alanlarda oynarken hep çalları kontrol ediyorum. Çalların içerisinde savaşçı tank kahramanları bekler olabilir. Onlara yem olmamak için çalları kontrol edebilirsiniz. Burada bu kahramanı daha önceden görmedim. Yeni görmüş oldum. Nasıl olduysa iki kilometre öteden bana dil attı ve yanıma yaklaştı. İlk defa gerçekten bu kahramanı görüyorum. Eğer bilseydim yanıma yaklaşabilecek ve böyle bir saldırı stratejisi var, Yanım, yanıma yaklaştırmazdım. Ondan kaçardım ama bilmediğim için çok kolay bir şekilde yem oldum. Şimdi arkadaşlar bir diğer kahramanımız, karakterimiz olan dinamit. Bunu kapalı alanlarda çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Neden mi? Çünkü duvarların arkasına dinamit atabiliyor. Kahramanları kendine yaklaştırmıyor. Ama burada çok kritik bir nokta var. Sizin kesinlikle ve kesinlikle mesafenizi korumanız. Eğer mesafenizi korumazsanız çok kolay bir şekilde düşebilirsiniz. Yani çok hızlı bir şekilde kupa kasmak istiyorsanız bu kriterleri göz önünde bulundurmalısınız. Aksi takdirde her oyunu kaybeder, çok kolay bir şekilde oyun kazanmazsınız. Kolay bir oyun kazanmak istiyorsanız bu dediğim şeyleri dinlemeniz lazım. Bakın mesela karşımda bir karakter olan balon mu şişiriyor? O balon mesela bana bir tutan çak diye tek atıyor. İnanılmaz bir gücü var gerçekten ama dibine girmemelisin. Bak mesela dibine girmediğim için onu nasıl düşürdüm? Çok kolay bir şekilde düşürdüm. Bu sebepten dolayı çok rahat bir şekilde oyun kazanabilirsiniz. Arkadaşlar bugünlük anlatacağım bu kadardı. Umarım videodan keyif almışsınızdır ve sizleri bir nebze olsun bilgilendirebilmişimdir. Yarın yeniden yeni bir videoyla tekrar sizlerle buluşmak üzere. Canlı yayınlarımı izlemek için canlı yayına bakabilirsiniz. Ben her gün gündelik yayın açmaya çalışacağım. Sizlerle beraber göz önünde kupa kasmaya çalışacağım. Dilerseniz ben I D'mi bırakıyorum. Oradan I D'mi alıp beni ekleyip beraber oyun oynayabiliriz. Dediğim gibi bugünlük anlatacağım bu kadardı. Sizlerin de bana sormak veyahut da bilgilendirmek, cevap istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sizlerden ricam abone değilseniz abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Sağlıcakla kalın dilerim. İyi günler.